Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Dereler tereler iken, pireler berber iken. Bir zamanlar büyük bir şehrin küçük bir köyünde yaşayan bir çoban çocuk varmış. Her gün sabahın ilk ışıklarında hayvanlarını otlatmaya çıkarır, akşam hava kararmadan hemen önce de evine girermiş. Bir gün hayvanlarını otlatırken bir ağacın altına geçmiş ve dinlenmeye karar vermiş. Nasıl olduysa içi geçmiş ve uyuyakalmış. Gökyüzünden gelen bir ışık ve gürültüyle uyanmış. Bakmış, gece olmuş, her yer zifiri karanlık. Fakat sadece bir uzaktan, noktadan göz alıcı bir ışık geliyormuş. Merak etmiş ve bakmaya gitmiş. Elini gözünü siper ede ede nefes nefese ışığa yaklaşmış. Işık azalmaya başlamış. Azaldıkça yaklaşabilmiş ve ışığın kaynağını görünce hayretler içinde baka kalmış. Bir çift kanat. Mağaradaki bilgeye sormaya gitmiş. Mağaradaki bilgeye kanatları göstermiş. Bilge, "Bu cennetten düşmüş bir melek kanadıdır evladım. Bu meleği dünyada bulup ona vermek artık senin kaderindir. Fakat melek kanatları olmadığı için melek olduğunu bilmez. Fakat kanatları sende olduğu için onu tanıyabilirsin," demiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, yıllar yılları kovalamış. Kah uyuyan güzeller bulmuş, kah pamuk prensesler, kah Rapunzeller bulmuş, kah Cinderella'lar. Fakat bir türlü meleğin sahibini bulamamış. Tam umutsuzluğa kapıldığı zaman, kul sıkışmayınca huzur yetişmez derler ya, o hesap. Bambaşka bir diyardaki güzeller güzeli, görünüşüyle huzur veren birinden bahsetmiş. Onu duyar duymaz kalbinde hissetmiş ışığını ve aramaya başlamış tekrar. Sonunda aç susuz bir köye varmış. Ama kalbinin ısısından ne açlığının farkında ne de susuzluğunun farkındaymış. Sonunda dayanamamış ve oracıkta bayılmış. İşte o, işte o, işte sensin benim kanatsız meleğim. Sonunda buldum. Sonunda bulmuştu.
Aman canım güvercin, ne güzel uçuyorsun. Aman canım güvercin, ne güzel uçuyorsun. Kalbinin kalbime değmesini seviyorum. Kalbinin kalbime değmesini seviyorum.